Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru. İnnallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra eğer çekişirseniz gevşersiniz, gücünüzü kaybedersiniz. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve lâ tehâsedû ve lâ tebâgadû ve lâ tedâberû ve kûnû ibâdallâhi ihvânâ. İnsanlığın iftihar tablosu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birbirinize haset etmeyin ve kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Muhterem Müslümanlar, milli mücadelemizin zaferle taçlanışının, bağımsızlık güneşinin ülkemiz üzerine yeniden doğuşunun, Cumhuriyetimizin ilan edilişinin 100. yılındayız. Cenab-ı Hak aziz milletimizi nice asırlar rızasına uygun işler yapmaya muvaffak eylesin. İlelebet devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin, bütün ülkelere örnek ülke eylesin. Değerli müminler, 100 yıldır bütün zorlukları Rabbimizin lütuf ve inayeti, milletimizin feraset ve basiretiyle aştık, aşma yolunda gayret gösteriyoruz. Güçlü bir devlet olma yolunda büyük mesafeler kat ettik, kat etme yolunda gayret gösteriyoruz.
وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşeklik göstermeyin, üzülmeyin. İman etmişseniz üstün olan sizsiniz. Ziyana uğrasanız da, zulme uğrasanız da, yeniliyor gözükseniz de, sizi üzseler de üzülmeyin. İman etmişseniz üstün olan sizsiniz. Siz doğru iseniz başkalarının yanlış olması sizi üzmesin. Çünkü mahşer var. Gerçek adaletin uygulanacağı bir mekan var. Ebedi alem var, cennet var, cehennem var. İyi ki cennet var, iyi ki cehennem var. Ayeti mucibince imanımızdan aldığımız güçle yılmadık, yıkılmadık, Rabbimizden ümidimizi hiçbir zaman kesmedik. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın ayetine tabi olduk, tabi olma yolunda gayret göstermeye çalışıyoruz. Birlik ve beraberliğimizden ödün vermedik, vermeme gayretindeyiz. Kardeşlik bilinciyle birbirimize yurt olduk. Yurt olma bilinciyle koşmaya çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birbirinize haset etmeyin, kıskanmayın birbirinizi ve birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun hadisi gereğince birbirimize güvendik, birbirimize dayandık. El ele, gönül gönüle vererek bugünlere ulaştık. Allah gerçek manada şu hadisi şerifte bildirilen yaşamı yaşamayı bütün insanlığa nasip eylesin. Sadece ülkemize değil. Kıymetli Müslümanlar, cennet vatanımız bizim için sadece bir toprak parçasından ibaret değildir. Bu topraklar kıyamete kadar huzur ve güven içinde yaşamaya azmettiğimiz yurdumuzdur. Aziz şehitlerimizin canlarıyla, kahraman gazilerimizin kanlarıyla, milli mücadelemize önderlik eden devlet büyüklerimizin, başta Mustafa Kemal Atatürk'ün azim, gayret ve kararlılıklarıyla bize bıraktıkları yüce bir emanettir. Bu emanet her birimizin canından daha azizdir. Gerektiğinde can vereceğiz, canından geçeceğiz, bütün varımızı feda edeceğiz. Ancak ecdat yadigarı vatanımızdan, İstiklal Marşımızda da ifade edildiği gibi asla vazgeçmeyeceğiz. Ne demişti Mehmet Akif Ersoy? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Aziz kardeşlerim, ne acıdır ki 100 yıl önce milli mücadelemizde millet olarak topyekün bertaraf ettiğimiz acıların benzerini yıllardır Filistinli kardeşlerimiz de yaşamaktadır. İnsaf ve vicdanını kaybetmiş, kin ve nefretin esiri olmuş İsrail, bütün dünyanın gözü önünde en vahşi saldırılarla her türlü caniliği işlemekte. Filistin toprakları yaklaşık bir asırdır barış ve huzura hasret kalmıştır. Analar, minik yavruların çığlıkları, yaralı annelerin feryatları arş-ı alayı titretmektedir. Babalar koklamaya kıyamadıkları evlatlarını kendi elleriyle toprağa vermektedir. İnsanlık bombalanan binaların enkazında yitirilen canları seyrederken aslında kendi vicdanını yitirmektedir. Yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklar, öldürülen bebekler, kadınlar, insanlar, insanlığın imtihanda olduğunu göstermekte ve nedenli vicdansızlığını ortaya koymaktadır. Bu şartlar altında milletimize ve tüm Müslümanlara düşen sorumluluklar her zamankinden daha fazladır. Bizler de bu sorumluluklarımızı yerine getirebilmek için gayret göstermek durumundayız. Muhterem Müslümanlar, asırlardır mazlumun yanında, zalimin karşısında durduğumuz gibi, asırlardır mazlumun yanında, zalimin karşısında durduğumuz gibi bundan sonra da durmaya devam edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem وَلَا تَرْكَنُوا اِلَّا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Bu ayet-i kerime tabii ki zalimlere asla meyletmeyin. Peygamberimiz de en büyük cihat, zalimin yüzüne karşı söylenen, zalimliğini ifade edilen cihattır.
Ayet-i kerimede ise zalimlere asla meyletmeyin ayeti mucibince söz ve davranışlarımızla, yiyip içtiklerimizle, giyip kullandıklarımızla zalime destek olmayalım. Zulme rıza göstermeyelim. Böyle zulümlerin bir daha yaşanmaması için her alanda var gücümüzle çalışalım. İşimizi, mesleğimizi en iyi şekilde yapmaya gayret edelim. Gelecek nesillerimizi milli ve manevi değerlerle donanmış, devletine ve milletine bağlı, topluma ve insanlığa faydalı kişiler olarak yetiştirelim. Rabbimizin innemel mu'minûne ihvetun, müminler ancak kardeştirler. İnşallah öyle oluruz. İlahi fermanı gereği kardeş ve ümmet olma bilincimize sahip çıkalım. İşte o zaman barış ve huzur içinde yaşadığımız bu topraklar yüzyıllar boyunca vatanımız olmaya devam edecektir. Ama kardeşlik şuurunun içerisine kim bomba bırakıyorsa bunlar da iflah olmayacaklardır. Zalimler olarak anılmaya devam edeceklerdir. Aziz müminler, bu vesileyle üzerinde yaşadığımız bu toprakları bize vatan kılan, 100 yıl önceki destansı mücadeleleriyle bağımsızlığımızı perçinleyen aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Rabbimiz onların bıraktığı emanete sahip çıkabilmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eylesin. Onların da taksiratlarını affeylesin. Hutbemi bir ayeti kerime mealiyle bitiriyorum. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüzü kaybedersiniz. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Sadakallahul azim.